Koş koş. Geç yani geç.
Sen de maskeni takar mısın? Sen T C'ni de bilmiyorsun. Hiçbir bilgini biliyor musun?
Ee, çalışabildiğim kadar çalıştım bütün yıl.
Hedefin nedir?
Ya kazanabilirsem fen, kazanmazsam Anadolu.
Yani sınavı bir sene boyunca çok çalıştım ve yani heyecanla oldu. Yani sınavda da güzel bir şey alacağımızı düşünüyorum. Samsun Anadolu Lisesi'ni tercih ediyorum. Yani sınavda yüksek bir puan alabilirsem oraya gitmeyi düşünüyorum.
Hazırlandım yeterince bence, öyle düşünüyorum.
Evet. Peki e, hedefleriniz nelerdir?
Yani e, ben bu sene fazla çalışamadım. İlk dönem bayağı çalıştım ama ilk dönem konularından çıkacağı için bir en fazla Anadolu veya Fen Lisesi düşünüyorum.
Vallahi heyecanını biraz yenmeye çalıştık sabah sabah ama inşallah hayırlısı olur. Sınavdan önemli çocuklarımız açıkçası.
Peki önlemler nasıl?
Bütün Önlemler yani genel. Ya bizim gençlerde zaten bir sorun yok da öğretmenlerin bazıları burnu açık. Onun dikkatimi çekti de iyi yani.
Sosyal mesafe falan.
Sosyal mesafeyi veliler de arama, iç içe gözetleme yapıyoruz gördüğün gibi. Maskeler de yarım bu arada. Bu da sakıncalı.
Maaş nereye kadar çıkacaksa? Maaş dediğin şey çok sağlıklı bir şey değil. iki bin lira.
Çok güzel. Okulumuz çok iyi tedbir almış. Milli Eğitim öyle bu şekilde. İyi.
Sosyal mesafe konusunda.
Sosyal mesafe tek kişi oturacaklar sınıfta zaten mesafeli olacaklar.
Başarılar. Hadi bay bay.
on iki buçuktan sonra burada olun arkadaşlar. Tamam. Tamam. Hadi kolay gelsin. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi evlerinize geçin. Görüşürüz. Görüşürüz canım. Haber ver.